Nasıl bakamıyorum?
E seni
İnternet yok mu gayrı?
sana bir laf anlatayım.
Anlat bana.
Bizim deden gibi içeride uyuyormuş tamam.
Hı.
Sağ ne dedi?
Hı.
Yallah bir deprem olmuş.
Hı.
Sağ kalk deprem oluyor demiş ancak dedem sağ demine.
Hı.
Yallah. Kapıyı açmışlar sağ kapısını oraya götürmüş.
Samet.
Yok. Deprem deprem.
Ha.
Ondan sonra de, dedem demiş ki sağ oğlum hakkımsız kal. Sağ oğlum hakkımsız kal demiş.
<laughs>
<laughs> Sonra da dedem tuttan doğum tutmuş yapışmış.
Hı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber demeye başlamış.
Hı.
Sonra bizim, bizim tam var ya evde.
Hı.
O bir şu tarafa gidip şey yapıyormuş, bir de bu tarafa gidip çöküyormuş.
Abba.
Ve devrilmemiş nasıl durduysa. Dedem demiş ki ben biliyordum buradaki bütün tamlar yıkıldı demiş.
Hı.
Bakmış hiçbir şey yıkılmamış.
Hı.
Öyle.
Sen ne yaptın öyle depremde? Nasıl kaçtın?
Babam mı?
Sen sen.
Babamla.
Hı.
Babam bizi dur. Bak.
Hı.
Babam bizi bir yapıştıramıyor, yapıştıramıyor ya.
Hı.
Birbirine el, el bile koyamıyor.
Abba.
Babam bizi, beni oradan çekiyor. Deprem beni şu tarafa çekiyor.
Hı.
Ya hangi yere gideceğimi şaşırıyor.
Abba.
Şu tarafa bu tarafa mı?
Hı.
Başım dönüyor.
İyi sonra?
Sonra babam bizi el ele tutuşturmuyor ki.
Hı.
Ondan sonra kaçtık. Çabuk kaçın dedi babam.
Hı.
Baktım benim ayakkabı yok.
Hı. Nereye gitmiş?
Bilmiyor.
İt mi götürdü?
Babam beni kucağına aldı. Bana attı.
Hı.
Oradan niye? O da Antalya'dan geliyormuş ta.
Ne?
Deprem ve
Antalya'dan mı? Ha.
oradan düşündüler yedi nokta birmiş.
Yedi no.
yedi nokta bir deprem.
He.
E öyle.
Korktun mu lan, doğru söyle.
Korktum.
Çok mu korktun, az mı korktun?
Çok.
Ağlamadın niye mi?
Anlamadım da ya. Ev bir, git, bir gidip geliyor, bir sağa gidip sola düz gidip geliyor.
He. Hoppa.
Deprem olmasaydı belki de o şimdiye devrilirdi.
Belki de devrilirdi, deprem olduğundan doğru söylüyor. Ondan sonra ne yaptınız?
Ondan sonra ev he.
Çadır mı kurdunuz? Kaç gün yattın çadırda?
Çatıda bir.
He.